Merhabalar efendim. Günah ve sevap eşit ise bir mübarek kıyamet kopmuş, terazi kurulmuş, herkesin hesabı görülüyor buyurdu. Bir Müslüman geliyor, günahları ile sevapları aynı, aralarında bir miligram fark yok. Melekler ya Rabbi buna ne yapalım diyorlar. Cenab-ı Hak buyurdu ki bırakın o gitsin, annesinden, babasından, dayısından, amcasından bir iki sevap rica etsin. Onları teraziye koyun, cennete gitsin. Mahşere gider, hepsinden ricada bulunur. Ne annesi, ne babası, ne amcası, ne dayısı, hepsi de mahcup. Efendim biz muhtacız derler ve vermezler sevaplarını. Bizim halimiz ne olacak derler ve eli boş döner. Melekler ya Rabbi eli boş döndü derler. Cenab-ı Hak dünyadayken onun akraba olmayan din kardeşleri vardı. Bir de onlardan istesin buyurur. Bir arkadaşına gider, durumu anlatır. O da al hepsi senin olsun, benim ne olacağım zaten belli değildir. Hiç değilse benim dünyadaki din kardeşim kurtulsun, al hepsini git der. Bütün sevaplarını din kardeşine verir. Teraziye koyarlar, sevaplar çok olunca doğru cennetin yoluna çıkar. Cenab-ı Hak sual eder meleklere. Din kardeşi ne kadar sevap varsa buna verdi. Allahu Teala buyurur ki o benden daha mı cömerttir? İkisine de hesap sormayın, kol kola girsinler, cennetime girsin buyururlar. İşte din kardeşi budur. Onun için dünyadayken az olsun ama samimi din kardeşimiz olsun. Din kardeşimize çok edepli olmalıyız. Edepli olmanın şartı nedir? Bir, ona karşı tatlı dilli olalım, sert söylemeyelim. İki, ona daima güler yüzlü olalım. Üç, asla kalbini incitmeyelim. Kabe'yi yetmiş kere yıkmaktan daha büyük günahtır kalp kırmak. Küfürden ve kibirden sonra en büyük günah kalp kırmaktır buyurur. Fi emanillah efendim.